New York John Jay Üniversitesi'nden gelen cevap mektubu. Master programı için kabul edilmiş.
Bir dakika yani sen şimdi...
Ama sadece 2 yıl Selim. Bu benim için büyük bir fırsat.
Ya sen başvurduğunu bile söylemedin bana.
Ben kabul edileceğini tahmin etmiyordum ki Selim. Aşkım. Aşkım. İstemezsen gitmem, tamam mı?
Günaydın.
Günaydın.
Görüştün mü adamla?
Hangi adamla?
Ya Bora İstanbul'a gelmiş demedin mi telefonda?
Ay hakikaten ya. Gerçekten unuttum, aklımdan çıkmış, pardon.
Ha. Söyledim sonunda.
Söyledi. Ve siz biliyordunuz ama bana söylemediniz.
Ya kendi söylerse daha doğru olur diye düşündüm.
Ya. Bir de top çevirmiyorum dediniz ya.
İdare et işte ya. Futboldan anlamam fazla. Becerebildiğim kadar.
Yok siz asıl topu o an çevirdiniz de iyiydi gene.
Ne düşünüyorsun?
Ne bileyim ya yani kalbimden kurşunu yedim.
Abartma Selim ya.
2 yıl ya, 2 koca yıl.
Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Askerlik yapmadın mı sen?
Yani sonradan öyle oluyor da işte bir de askerliği yaparken sor. Bu yaştan sonra şafak mı sayacağım ben?
Hiç olmazsa uğruna şafak sayacağın biri var.
Kafayı yiyeceğim ya hakikaten yani. Kim öldürdü abicim bu adamı?
Selim ne yapıyorsun ya? Sorguda mı sandın kendini?
Ne bileyim ya öyle kafam allak bullak yani. Baksanıza şu işe. Efendim? Tamam. Sorguya alın, geliyorum ben. Nevra'yı bulmuşlar, merkeze getirmişler. Sorguya aldırdım.
Tamam sen git. Kendini kaybetme ama ha.
Tamam, söz.
Nesi var başkomiserim?
Sorma Murat. İşler biraz karışık.
Zeynep mi?
Ne var kızım ya, ne oldu?
Bir şey söylemeyecek misin?
Kızım sorgudayım yani. Bunun için mi çağırdın beni?
Ya ne bileyim işte görünce öyle sorayım dedim Selim.
Kurşun kalbine saplanmış Orhan. Hemen ölmüş.
Ya ölüm saati?
Sabah 10 ila 12 arası.
Bu iş çok canımı sıkıyor.
Karışık bir olay mı?
Hem de nasıl? Bir de
Ne oldu?
asıl Selim için endişeleniyorum.
Kabuslar geri mi döndü?
Yok artık görmüyor da herhalde görmeye başlar.
Zeynep yüzünden mi?
Biliyor musun?
Bugün aradı. Çok endişeli. Selim henüz bir şey söylememiş.
Ne demesini bekliyormuş ki anlayamadım yani.
Gitme diyecek diye korkuyor.
Selim'i biraz tanıyorsam öyle bir şey demez. Bu fırsatı kaçırmasına izin vermez.
Ama dağılacak.
Ben de ondan korkuyorum işte. Zeynep'le konuştun mu?
Hayır.
Ne söyleyeceğine karar verdin mi? Bence bir an önce konuşsan iyi olur.
Selim.
Ne haber, işin yok mu?
Şimdilik yok. Analiz sonuçlarını bekliyorum. Ne diyecektin?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Ama işin içinden çıkamıyorum.
Şu analiz sonuçları çıksın, belki işinize yarar bir şeyler çıkar.
İkimiz de aslında ben ondan bahsetmediğimi biliyoruz değil mi?
Bak, gitmemi istemiyorsan
Neden daha önce söylemedin?
ne fark ederdi ki?
O zaman düşünecek zamanım olurdu.
Selim, gitme. Dersen gitme.
Gitme. Yani aklım, ruhum, kalbim gitme diyor. Ama ben diyemiyorum. Çünkü bu işin senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ve eğer bunu yapmazsam hayatım boyunca pişman olacağını biliyorum. Onun için gitme diyemem. Çünkü sen de benim için o kadar değerlisin. Çiğdem, tamam ya kızım, tamam. Sonra konuşuruz.
Selim? İyi misin sen?
İyiyim ya, ben iyiyim.
Konuştunuz mu?
Konuştuk. Ama iyiyim yani, bir sorun yok. Yani 2 yıl dediğin nedir ki? Yani 4 yılın yarısı. İşte zaten Zeynep'e ondan hoşlandığımı söylemem 2 yıl sürdü. Olsun. Olabilir. Sorun yok yani. Vallahi ya, yok sorun. Niye öyle bakıyorsunuz ya?
Endişelendiriyorsun beni.
Ya tamam değilim iyi. Oldu mu şimdi?
En azından daha gerçekçi.
Ama olacağım. Yani zaman her şeyi çözüyor. Ayça öleli ne kadar oldu?
Neredeyse 2 ay.
Görüyorsunuz işte. Yani çiğ süt emmiş insanoğlu. Unutuyor zamanla. Ben de alışacağım. Alışmak zorundayım. Hayat her zaman insanın istediği gibi gitmiyor. Ne yapayım? Alışacağım, zorundayım yani. Hem böyle daha iyi ya. İşte gözden ırak, gönülden ırak. Şimdi Zeynep'in başına bir şey geldi mi, öldü mü, kaldı mı diye düşünmeyeceğim. Rüyalarıma girmeyecek. Hop bir bakmışız 2 sene sonra geri gelmiş.
İyi değilsin sen. Bence eve git, iyice bir dinlen, kafayı topla. Sonra konuşuruz.
Siz nereye?
Azra'yı bulmuşlar.
Nasıl, nerede bulmuşlar?
Kimlik kontrolü sırasında panik yapmış, kaçmaya çalışmış.
Nasıl, merkezde mi yani şimdi?
Evet ama konuşmuyor. Bir video kamera varmış, o olmadan konuşmazmış.
Ne varmış kamerada?
Bilmiyorum, söylemedi. Ama bir adres verdi. Çocuklara söyledim, hemen gidip alacaklar. Boş ver sen şimdi bunları, hadi git dinlen.
Yok ya, olmaz öyle şey. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik, sonunu görmeden olmaz.